Gelin sizinle mini bir test yapalım ve bu sayacaklarımı can kulağıyla önce bir dinleyin. Sizde var mı yok mu bir bakalım. bir. Başkalarının duygularını fazla önemserler. iki. Kendi hafızalarına çok güvenmezler. üç. Hep onay ve sevgi ararlar. dört. Çocukluklarında bir ihmal ve istismar geçmişleri vardır. beş. Yalnız kalırlar. Güçlü çevreleri yoktur. altı. Barışı korumak için genelde susarlar ve alttan alırlar. Eğer bu saydıklarım sizde varsa size bir iyi bir de kötü haberim var. Önce kötü haberden başlayalım. Maalesef siz bu akıl çelen manipülatörler için, gaslighterlar için harika bir kurban ve iştah kabartıcı bir yemsiniz. Peki iyi haber ne? Bundan kurtulmak mümkün. Peki nasıl? bir. Lütfen konuşmalarınızı not alın. Mesajlarınızı saklayın. Gerekirse bazen ses kayıtları alın. Mesajlarınızı silmeyin. Hafızanıza güvenmeyin. Lütfen kayıt tutun. iki. Ben böyle hatırlıyorum deyin ve tartışmaya girmeyin. Kısa kesin. üç. Enerjinizi lütfen koruyun. İspat için uğraşmayın. Onların derdi ikna olmak değildir. Dördüncüsü, her şey için ilacı aslında sınır koymak. Bunu burada kapatalım deyin, uzatmayalım deyin ve bırakın. Unutmayın, onların oyununu ancak fark ettiğinizde bozabilirsiniz. Peki sizce bu saydığım adımlardan hangisini uygulamak size zor geliyor? Hangisi sizin için daha uygulanabilir? Lütfen yorumlara yazın ve birlikte tartışalım.